Mihri Müşfik Hanım 1886 yılında İstanbul'da doğan sanatçı, Türkiye'nin ilk kadın ressamları arasında yer alır. Sanat eğitimini Avrupa'da tamamlayan Mihri Hanım portre çalışmalarıyla tanınmıştır. Sanat yaşamı boyunca yalnız portre sanatına katkıda bulunmamış, aynı zamanda kadın sanatçılar için yeni ufuklar açan bir figür olmuştur. Türkiye'de kadın sanatçıların sanat eğitimi almasına öncülük etmiştir. Kadın sanatçının sanat dünyasında var olabileceğini kanıtlayan ilk isimlerden biri olmuştur. Yurt dışında sergi açan ve uluslararası sanat çevrelerinde tanınan ilk Türk kadın ressamlardan biri olmuştur. Sanatçı kimliğiyle çok sayıda öğrenci yetiştirmiştir. İnas Sanayi Nefise Mektebi'nin kurulmasında da katkıda bulunmuştur. Sanat hayatı sadece Türkiye ile sınırlı kalmamıştır. Sonraki yıllarda İtalya, Fransa ve Amerika'da yaşamış ve burada da sanat çalışmalarını sürdürmüştür. Hayatının son yıllarını Amerika'da geçiren Mihri Hanım 1954 yılında New York'ta vefat etmiştir. Mezarı da New York'tadır.